Herkese merhaba. Bugün sizlere Dncol Paint 240'ın bu video ile tanıtımını yapmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi Dncol Paint 240 buradaydı. Numune olarak olduğu için etiket yok bu arada ürünün. Ürünümüzü bir tane kovanın içerisine bu şekilde boşalttık biz. Bu şekilde de bir tane boyalı parçamız var. Yüzey elektrostatik toz boyayla kaplanmış. Şimdi bu parçanın belirli bir kısmını şu şekilde daldıracağım. Birazcık da eğeceğim ki siz daha net bir şekilde görün. Zaten geldiği her yeri söktü şu anda. Siz fark edebiliyor musunuz bilmiyorum ama şimdi kaldırdığımızda zaten sökülmüş halini göreceksiniz. Bakın. Boyalı hali ve sökülmüş hali. Bu kadar kısa sürede elektrostatik toz boyanızı sökebilirsiniz. Bununla birlikte yüzeyde çok ince bir boya olduğu için bu kadar hızlı çalışır. Normalde bu kadar hızlı çalışmaz. 2-3 dakika kadar beklememiz gerekir ürünü kabın içerisinde. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Kolaylıklar dileriz. İyi çalışmalar.